Oo, Volkan abi hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Zozan hoş geldin. Sağ ol. Saygılar, sevgiler. Ses var değil mi? Seste sıkıntı yok. Şehrin dışına çıkınca internet kesilirse yayını sonlandırırım arkadaşlar. Yani maksimum bir saatlik bir yayın olacak. Ee, şehir dışına çıkıyoruz. O, internet çekmiyor bazen, ondan dolayı. Mecburen. Sağ ol Volkan abi ya. Üç günlük yolculuk, baksana erzaklara merzaklara. <laughs> Tam bir Türk usulü abi. Aldım yanıma da dört beş tane tost aldım da her gün bir tane yesek. İki tane de kek aldım. Üç gün yeter bize herhalde ya. Selam, hoş geldiniz arkadaşlar. Abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Furkan hoş geldin. Wi-Fi yokmuş otobüste ya. Otobüs iki katlı zannediyordum ama tek katlı çıktı. Sıkıntı. İki katlı olsaydı güzel oluyor ya. Geniş oluyor. Ee, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ilk ve son yayın olacak arkadaşlar. Gün içinde daha yayın açamam. Kim ya? Saçma sapan mesaj atmışlar, gelir gelmez. Otobüsü göstereyim size arkadaşlar. Otobüs bu şekilde. Böyle arkada bir tane şey var. Şu arka tarafta yazı var ya arkadaşlar. Orası tuvalet. Tuvaletli otobüs bu şekilde. Şu karşı tarafta market. Böyle büyük marketler oluyor Brezilya'da ya. Koca koca marketler. Genelde böyle büyük marketler biraz marketten markete değişiyor ama e, ucuz olabiliyor. Tuvalet video çek. <laughs> Ya otobüs tek katlı be abi ya. Çift katlı olsaydı video çekecektim de. Neyse molada çekeriz artık. Video çekmeye başladım zaten ya. Üç günlük yolculuğumuzu yapacağız.
Tabii canım. Bizim Türkiye'deki gibi yarım saatte şey üç saatte bir dört saatte bir otobüs durmuyor. Veya beş saatte bir. Bunlar da on saatte bir duruyor herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz dokuz saatte bir duruyorlar. üç günlük yolculuk olduğu için üç günlük yine iyi. altı gün yolculuklar var ya. altı gün. Furkan düşünebiliyor musun? altı gün. üç güne yine kurban olayım ben. Adamın kıçı ağır. Kıçım ağrıyacak zaten Volkan abi, merak etme. Şimdiden ağrımaya başladı daha. on beş dakika oldu bineli. Şimdiden daha ağrımaya başladı. Ay ay. Ya şuraya bir ip sarmışlar. Ee, şeyleri tutturuyorlar. Perdeyi tutturuyorlar. Yani, yani ne mantık. Ne saçma bir şey. Daha dur üç saat burağlamaya başladım. Ne üç saat? üç gün var. Volkan abi üç gün üç gün. elli sekiz altmış saat yolculuk yapacağım Volkan abi. altmış saat. Yunuslar o alim ortak yayın yaptı. Güzel oldu diyor. İyi bakalım. Abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Destek olursanız çok mutlu olurum. Ön koltuğa telefonu sabitle. Şöyle yapalım o zaman. Böyle de olmuyor işte. Ön koltuğa sabitleyemiyorum. Sabitlenecek bir şey yok çünkü baksana. Hiçbir şey yok. Şöyle yapalım o zaman. Ya kendimi göstermeyi sevmiyorum şu anda Furkancığım ya. Koltuk senin izini alır demiş. <laughs> Efe hoş geldin Efe. Sağ ol. Eyvallah. İyisindir inşallah. Sallıyor biliyor musun Furkan otobüs? Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Okuyacağız tabii canım. Niye okumayalım Efeciğim? Bir like atarsan, bir abone olursan çok mutlu olurum.
Film çekmişler cama da tam net gözükmüyor. Ondan dolayı kusura bakmayın. üç üç gün Allah bana sabır versin. Ben on üç saat e, Türkiye'den İstanbul'dan Brezilya'ya gelirken çekemedim o uçağı. Bir de düşün uçakla yani. Onu da onu da geçtim. Fortaleza şey Sao Paulo'dan Fortaleza'ya geldim dört saat uçakla. Onu bile yani çekemedim ki. Bu üç günü nasıl çekeceğim? altmış saat. Şaka gibi üç gün. Vallahi Volkan abi üç gün toplam üç saat yayın açacağım otobüsten. Neşeciğim yolculuk uzun yere ya. üç günlük bir yolculuğumuz var. Evet şu anda güneşi görüyorsun. Furkan. Tam da tepemde. Tam da tepemde. Biraz etkisini azaltıyor evet. Güneş tam vurmuyor. yüzde elli elli azaltıyor. Furkan doğru söylüyorsun. yüzde elli elli azaltıyor. Sağ ol Efe, hoş geldin tekrar aramıza. Seni de aramızda görmek isteriz. Sohbetimize katılmak istersen katıl. Yok, Samsun'a gitmiyorum. Samsun nereye? Brezilya nereye? Bol bol yeşillik çekeceğim artık. Video çekeceğim. Şey Volkan. Volkan abi. Nevin başımın belası hoş geldin. Nevin sen ne zaman merhaba diyeceksin ya Allah aşkına. Şu ne zaman merhaba diyeceğini heyecanla bekliyorum. on beş dakikalık bir video olacak ya. Volkan abi ortalama on beş dakikalık bir video olacak. Volkan abi şaka bir yana harbiden şimdiden ağrımaya başladı ya. <laughs> Abi adın ne? Abi adım Zafer. Furkan baksana malzemeleri aldım. üç gün yolculuk yapacağız ya. İki tane kek aldım. İki tane şöyle portakal suyu aldım. Dört tane tost yaptım. Orada da suyumuz var. İki gün yeter herhalde. İki gün yetmese de bir buçuk gün, iki gün yetse sıkıntı değil.
Abi sen neredesin demiş. Abicim ben Brezilya Fortaleza'dayım. Kısa olsun seyredelim. Uzun olunca insanlar atlıyor. on on beş dakikayı demiş. Yani on beş dakikalık bir şey olacak ya. Maksimum bu da. Belki on beş dakikada olmaz. on iki on üç dakikada bırakırım. Şurası otel arkadaşlar. Motel diye geçiyor. Burası Brezilya Emreciğim. Vallahi ben olsam dört ekmek arası sandviç yapar. Yanıma termos alırdım sıcak. Lan Furkan beni güldürme oğlum otobüste ya. Kahkaha atacağım atamıyorum. <laughs> Neyse tasarruflu davranacağız. Gıdım gıdım yiyeceğiz. Burada bir de Volkan abi çok pahalı. Burada dinlenme tesisleri var ya. Üf, aşırı derecede pahalı abi. Brezilya parası nasıl abi? Brezilya parası para işte da. Daha nasıl olsun, para paradır işte. Dur Brezilya parasını göstereyim sana. Şu Brezilya parası hocam. Şöyle ellilikler var. Bir de yüzlükleri bu şekilde. Bende ellilikle yüzlük var. Para bu şekilde Brezilya parası. Hasan hoş geldin. Burada şehirler arası otobüs terminali değil arkadaşlar. Ee, şehir içi otobüs durakları. Yani bir yerden bir yere gidiyorsunuz şehir içinde. Şurada seyyar satıcılar var. Furkan dur dur ağzını hayır aç.
Isso aí
Ben nasıl yatacağım biliyor musun? Yatarken ha böyle yatacağım.
também só na série.
Yatarken ha böyle yatacağım Furkancığım.
Deve ser caro, deve ser
Tedbirli olacağız.
Ninguém me avisou nada que me guardava só
Furkan şu zamana kadar beş ay boyunca yok dört ay boyunca Brezilya'da çarpılmadım. İnşallah çarpılmam. Bura bizim evin bu tarafı işte arkadaşlar. Buradan bizim eve gidiyorsunuz. Bizim evin yolu bu taraf. Şöyle de göl var ya. Kaç para ödedim otobüse? bin beş yüz dokuz bin lira ödedim. Git gel. Git gel dokuz bin lira. Yunus hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Çarpılırsam otogarda kalırım, yatarım, ne olacak?
Abi Suudi Arabistan'a git Neymar'la foto çekil. Neymar gelsin buraya benimle fotoğraf çekinsin. Ben niye onunla fotoğraf çekineceğim? Daha Fortaleza'nın içindeyim ben. Dönüyor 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 dönüyor. Aynı yerde dönüyor işte. Yok. Ee, bin beş yüz verdim gidiş geliş. dört bin beş yüz T L gidiş, dört bin beş yüz T L geliş. Anar hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Ne yapayım abi böyle yaşlı yaşlı oturuyorum ya. Üç gün yolculuk yapacağım. Öyle işte oturuyoruz otobüsün içinde. Sizden ne var ne yok? Azerbaycan veya Özbekistan hangi şehirde yaşıyorsunuz bilmiyorum ama selam olsun. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Senin de işin gücün rast gitsin. Abi Hatay'a gel. Brezilya tatili bittiğinde. Bizim Hatay'da şey var. Mutlu var burada. Hataylı bir arkadaşım. Sao Paulo'da yaşıyor. Caraguatatuba pardon. Üç gün yolculuk için normal dört bin beş yüz. Şimdi başka bir terminale geldi. Eyvallah, Azerbaycan'a selamlar. Teşekkür ediyoruz. Uçak daha mı uygun? Yok Volkan abi, uçak yirmi dört bin lira, yirmi yedi bin lira. Nerede uygun? Tek gidiş o da. Git gel elli iki bin lira. Türkiye'ye gitmiş kadar oluyorsun yani. Şu an uçağa bin yirmi altı bin lira, yirmi dört bin lira, yirmi altı bin lira. En küçük bir terminale geldi ama yok iki saatte olmuyor. dört saatte oluyor Volkan abi. dört saat gidiş, dört saat geliş, sekiz saat toplam.
Ne var?
üç bin iki yüz mü? üç bin yüz kilometre yolculuğum var Volkan abi.
Var.
Sıkıntı değil ya. Çok böyle kıçım ağrırsa Volkan abi. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola giderim yani. Bir ucundan bir ucuna yürürüm. Vallahi ağrıdı ya. Anam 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 anam.
Şu anda neden oldu? Yolcu gelecek herhalde buradan. Bir iki tane yolcu alacak. Hani bizim Türkiye'deki sistem gibi. Şu anda durdu. Şöyle durdu. Küçük bir terminale geldi ya. Messejana herhalde burası. Bak şu otobüsü bekliyordum. Bu otobüs gelmedi Volkan abi. Bu otobüs daha rahat. Tek koltuklu yataklar var burada bazen. Gerçi bu yatak oluyor ama böyle ayağını uzatıyorsun ama bunun yerini tutmaz abi. Zafer kıçını ağrıdıysa diğer tarafa dönersin. Olur. Bir oraya bir buraya. Nasıl olsa üç gün yolculuk yapacağız. <laughs> Kıçını ağrıdıysa diyor. Bir oraya dönersin diyor, bir buraya dönersin diyor. Furkan, Volkan abi yerinizde olmak isterdim şu anda. İstiyorsanız yer değiştirebiliriz. Ne diyorsanız teklifime var mısınız yok musunuz? Hem siz buraya gezmiş olursunuz. Ben de hem de orada soğuk hissederim. Vallahi uzattım. Normalde burayı uzatacağım da. Yatarken burayı uzatacağım. Şimdi de burayı uzattım. Böyle ayağımızı uzattık. Görüşürüz Yunus. Kendine iyi bak. İşin gücün rast gitsin. Sağ ol. Destek, e, desteğin için teşekkür ediyorum. Hoş geldin Yasin. Sağ ol. Teşekkür ederim. Aleykümselam. otuz iki bin T L git gel uçak. Baktın mı abi? Fortaleza, Sao Paulo, Sao Paulo, Fortaleza. Ben yokum diyor. Neden yoksun?
Estamos aqui ainda em Fortaleza aqui. <laughs> Passou pra... Eu acho que é dormir, viu?
Yolculuk Sao Paulo.
Eu ia, eu ia de avião, mano. Dia cinco, aí cancelei a viagem.
Yasin, Sao Paulo'ya gidiyoruz. üç gün.
É dia cinco agora, passou?
altmış saat yolculuk yapacağız.
Vou para quatro.
Paguei mil e seiscentos.
Türkiye dönüş yok ya şimdilik Yasin.
Mil?
mil e seiscentos.
Türkiye belki iki sene sonra. O da annemi almaya gelirim ya.
Aí tinha uma de mil e duzentos e alguma coisa agora, mas era pro dia oito. Aí eu disse, não, tem que ir antes do, antes do final do, antes de terminar o mês, né?
Abi ben yokum diyen önemli bir kişi mi diyor.
Chegar lá dia primeiro ou dia dois.
Evet, benim için önemli bir kişi.
Eu disse, não, vou de um e meio.
Vai devolver, né?
Devolve. Você paga uma taxa de trinta por cento, parece, que você paga quando cancela.
Aí,
Mas devolveu no mesmo dia, não?
Eyvallah Yasin.
Foi no mesmo dia eu liguei.
Açıldı mı para kazanma özelliğin?
Eu não, eu cancelei uma minha de,
dört bin saati doldurdun mu Yasin?
de ontem, paguei quatrocentos e cinquenta, aí pedi pra cancelar.
YouTube'dan çok fazla bir ümit bekleme Yasin. YouTube fazla para vermiyor, hatta hiç vermiyor.
Aí cancelou, você que me devolveu o dinheiro no mesmo dia, só por trinta dias, velho.
Não, ele. Não. Porque eu comprei numa agência, uma agência de viagem que vende passagem.
Moramsi hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Aklıma gelmez aklıma gelmez fazla yurt dışına bir kız ile evlenmek.
Fui diretamente lá. Aí eu.
Aí eu paguei, tava quinze por cento.
En iyisini yapmışsın demiş.
Aí eles.
Aralık iki git üçten yirmi bin.
Botou lá o isso não, mas meu cunhado viaja sempre pra fora, vai para os Estados Unidos, vai não sei pra onde.
Ha, iki Aralık git. yirmi bir bin de iyi para abi.
Ele, cancelamento tem isso não.
Neredeyse
Você cobra só a taxa dos
üç nokta üç nokta
Isso mesmo, deu trinta dias, velho, pra
Aí ele.
iki katı falan. Zafer abi hayırdır.
Foi à noite, aí quando foi no.
Zafer abi bana hayırdır dedi o demiş.
Foi de manhã, né?
Yok, kötü niyetli dememiştir Efe.
No pra noite aí o cara enviou o Pix.
Onu biliyor musun demiş.
Eu paguei ligeiro, aí eles enviaram o Pix.
Niye doldurdum ya reis, çakışan bir hesap var diyorlar.
Eu já foi mais lá, né?
Não é por trinta dias, porque mil reais trinta daqui a trinta dias eu tô aí na agência.
Ne çakışıyor hesap onu anlamadım. Yani hangi hesabın çakışıyormuş?
É, só sabe como dinheiro, eu entender.
Yılbaşından sonra maaşım altmış bin lira olacak. Kıskan Zafer kıskan demiş.
É. Então, outra. É. Não.
O cara acabou de pagar, ele tinha que devolver, né? Você vai vender a passagem pra outra pessoa.
Moramsi vallahi hiç kimsenin maaşını kıskanmıyorum açıkça söyleyeyim.
É direito da pessoa, quer cancelar?
İstersen beş yüz bin lira al.
Cancela.
Senin aldığın para benim cebime girmeyecek.
É a taxa, né? Que você tem uma taxa que eles pagam.
Sen harcayacaksın. Ondan dolayı inşallah beş yüz bin lira kazanırsın. Ne diyeyim?
Esse horário aqui mesmo, pra pegar mais gente, será?
vai, né?
Şimdi ne niyetle dedim bunu bilmiyorum ama şimdi burada ne niyetle dediğin önemli. Ben de burada bir şey derim
Esse aqui ia ser um daquele.
ama demem.
Normal.
Vallahi onaylamadılar mı senin para kazanma özelliğini?
É,
Vallahi gezecek yer tavsiye edeyim. Fortaleza'ya gel. Ee, Jornosta Campus'a gel. Ama o altmış bin lira seni kurtarmaz, sana söyleyeyim.
Praia da Mangueira, deve ser perigoso.
Ee, yeni yılda biletler yüze doğru yaklaşsa bilmiyorum fiyatları şu anda nedir. Artacak zaten, yüzde otuz zam yapılsa yetmiş beş seksen olsam.
Será?
Yani üç aylık maaşınla burada güzel bir şey yaparsın, bir aylık tatil.
É. Entendeu?
Abi editçin yoksa ben gelirim demiş.
Mano, vai dar.
Eyvallah. İkinci aşamaya geçemedim.
Da porta
Durmadan iptal ediyorlar. Mail geliyor anlamadım. Sen fazla hesap mı açtın? Yanlış mı yaptın? Bir şey yanlış yaptın o zaman Yasin'cim. Açıklama yapmıyorlar mı?
Alô?
Şöyle şöyle bundan dolayı kabul etmiyoruz diye.
Wellington?
Aynen. Ee, üç aylık maaşla bir ay burada güzel krallar gibi tatil yaparsın.
Eu já faria. A Elisângela.
yüz seksen bin liraya. Vallahi Yasin o zaman mail atacaksın ya da canlı destek iletişime geçeceksin.
Hã?
İngilizce, Portekizce bu dilleri kullan canlı destek iletişime geçerken. Hemen yardımcı oluyorlar.
Ah.
Türkçe canlı destek yok.
Aí o que que você desejou?
Ondan dolayı. Ben sorunumu öyle çözdüm Yasin. Ben para alamıyordum. Paramı çekemiyordum içeride. E, hatalı form doldurdum diye. Hemen iki saat içinde sorunu çözdüler.
Eu não tá privado.
Vallahi YouTube arkadaşlar çok fazla para kazandırmıyor. Yani YouTube'a çok fazla ümit bağlamayın. yüz bin iki yüz bin aboneniz olursa, izlenmeniz böyle on beş bin yirmi bin falan filan olursa eh, haklı sayılır bir para kazandırıyor.
Não, tô não.
Ama böyle iki yüz üç yüz, üç yüz izlenme, bin izlenme, iki bin izlenme para vermiyor abi.
Tô trabalhando mais com isso não. Tô não.
Yasin sen bir yerde hata yapıyorsun o zaman. Ya senin içeriklerinde bir sıkıntı var.
No momento não tenho não, ó.
İçeriklerinde mi acaba sorun buldular?
Esse não tô. Eu tá bom, pessoal. Guardando
Aqui ficou.
Foi pra lá.
Trabalha com isso?
A família aqui trabalha com eles, tem uma empresa de porco.
Ulan abimiz geliyor, inşallah buraya gelmez.
Também.
Git abi git. Heh. Boş gitsin şu yan tarafım.
Esse cara aqui tá no Rio.
Başvur bakalım da inşallah onaylanır ama onaylanmazsa zor ya. Gerçi Yasin çok fazla para vermiyor YouTube ya. Zevk için yapacaksan yap YouTube'u. Zevk için yapmayacaksan bilemem de. Vallahi başka platforma mı geçsem diyor. Vallahi bilmiyorum. TikTok'a geç istiyorsan. TikTok'unda varsa bin abone başla canlı yayına. Canlı yayınlardan belki para kazanırsın.
Fala, uma é essa.
Bilmiyorum TikTok'ta para veriyor mu?
Chegando na parada hoje lá, tava uma hora.
Só.
Evet, abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi
Aonde?
Uma parada que eles tiverem parada, né?
bekliyorum.
Cinco horas da tarde, não.
O kadar da emek harcadın Yasin ya.
Vai sai, pra tabuleiro.
Ya YouTube
Foi,
biraz parayı verse vermiyor işte.
lá já lixei, na B R N G. Vai lá pro Meu Deus, é.
TikTok'ta dene bence şansını gelsin. Bilmiyorum aklında hangi platform varsa yani TikTok'ta belki para kazanırsın. Açıyorlar TikTok'ta yayın falan filan ama
É o Bar da Mangueira, ó. No...
oğlum ne bekledi burada ya arkadaş ya. Sanki şey alıyor anasını satayım. Uzaya yolcu alıyor sanki. Kalp atan arkadaşım kimsin bilmiyorum ama eyvallah teşekkür ediyorum. Allah'tan nikotin kullanmıyorsun. Yok abi bir de sigarayla mı uğraşacağım ya? Sigara sağlığa zararlıdır, içmeyin. İşim gücüm yok Volkan abi, bir de sigara mı içeceğim? Ehi. Evin yolunu bulamam Volkan abi sigaraya başlarsam. Vallahi. Ben üç gün zor yani. Teşekkür ediyorum Ertuğrul Gazi. İyi senden ne var ne yok. Ben iki paket demiş. Volkan abi. Allah yardımcın olsun. İki paket. Ay maşallah. Yani bu arkadaş kontrole giriyor. Emirhan hoş geldin.
Três.
Trinte otuz dört numara dedi. İnşallah gelmez.
E quatro
Aqui, ó. Deixa eu olhar os papéis.
Yanıma bayan geldi arkadaşlar. Yanıma bayan geldi. Ondan dolayı da şöyle azıcık toplanayım. Selam, hoş geldiniz arkadaşlar. Abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyorum. Destek olursanız çok. Manolya Hanım hoş geldiniz siz de. Ne mutlu sizi aramızda gördük. Allah'ım inşallah. Bilmiyorum benim yirmi dokuz numara cam tarafım ama kadının da otuz numara. Ya sistemleri belli değil. Nerenin cam olup olmadığı da yazmıyor anasını satayım ya.
Herhalde beni kaldıracaklar arkadaşlar. Kaan hoş geldin Kaan. Herhalde beni kaldıracaklar. Allah'ım yarabbim ne olur. Cam tarafında gidelim. Gelirken zaten koridorda geldim.
Mas eu ia junto com ela.
Tem que ficar duas pernas, pelo amor de Deus.
Neyse ben de çeviri yaparım. Cam tarafı ne taraf, hangi taraf derim.
Bom dia. Senhor Alisson Vieira, se encontra dentro do carro? Não.
Ei, moço, como é que vai ficar? Porque ela.
Thalita Vieira, se encontra dentro do carro? Não.
Bize kaldıracaklar arkadaşlar.
Caroline Pinheiro.
Kadın oturmuyor yanıma. Oturmak istemiyor.
Como que era trinta e três, trinta e quatro?
É. Bom dia.
Onca...
Encontrou no senhor?
Ha? Cam, cam tarafı da yayın dondu. Yayını tekrar açacağım arkadaşlar.
Uma cachorrinha.
Ah, tá.
É.